Herhalde ya. Galiba. Zannedersem. Yol mu vermek istemiyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki ya. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım yani de. O da bilmiyor ne yapmaya çalıştı. Neyse biz yolumuza devam edelim. Bu tarz yerlerde mesela çok sıkıntılı. Aradan biri lap diye çıkabilir. Arkamda bir motorcu arkadaş var. O da benim kafadan beni takip ediyor. Sağdan sağdan gidiyor. Çünkü sol tarafın daha tehlikeli olduğunu biliyor. Çünkü tek şerit burası, çift şerit değil. Gidiş geliş yani. Bak mesela şunun gibi yapmıyor mesela bak. Yemek sepeti kuryesi arkadaş. Tıt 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 ambulans şoförü gibi tat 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 dalmış gidiyor. Yani bunu yapmaman lazım ama işte onlara da hak veriyor. Sabahtan akşama kadar trafikte çocuk belki malzeme yetiştirecek ama hiçbir şey yani hiçbir durum kendi güvenliğinden önemli değil ya. beş dakika geç yiyin siz de yemeği değil mi arkadaşlar? Bence. Benim görüşüm o yönde. Bak polisi görünce durmuş hemen orada. Tık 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 tık. Demin ateşli bir şekilde gidiyordu. Tık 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 tık. Şu arkadaşı da böyle yol verelim geçsin böyle sağımıza doğru gelsin. Görmedik. Heyecan yapıyor. Buraya arkadaş. Ha, bir köpekçik. Yani dediğim gibi bu yol daha böyle heyecanlı, şey güzel yani. Trafik var hem. Hem sohbet güzel oluyor bu yolda konuşması. O yüzden bu yolda bunu tercih ediyorum konuşmayı. Arkam şu anda temiz gayet. Sağımda bir tane benim kafamda bir motorcu var. Yavaş gidiyor düzgün şekilde. Gayet güvenli. Şimdi beni geçecek zaten görürsünüz. Ama gayet düzgün sürüyor. Belli zaten. Arkaya çanta takmışsa bir adam üç tarz motora sakin motor kullanıyorlar. Onu anlarsınız zaten. Dikkatli motor kullanıyordur. Montunu da giymiş zaten. Mesela ben montla eldiveni giymiyorum. Var, montum var, eldivenim hepsi var. Ama sıcak arkadaşlar, aşırı sıcak ya.
Ne anlatıyordum? Ben dediğim gibi dün arkayı da kontrol etsiniz. Otobanda tabii çok riskli. Aniden öyle bir manyaklık yapıp yanınızdan geçebilirler. Yani adam iki yüz kilometre hızla yanımdan öyle bir geçti ki dün. Bir panik yapsam anında, bir şey yapsam o hızla, ben de yüz elli yüz kırkla falan gidiyorum sol şeritte. Ani bir hareketle böyle bir sola böyle hafif kaysam yani olacakları kimse tahmin edemezdi. Ben ediyordum olacak, ederim olacakları da tahmin ediyorum da. Yani öyle şeyler yapmayın. Başkasının hayatını, kendi hayatınızı riske atmak istiyorsanız atın arkadaşlar. Ne yapıyorsanız yapın. Pistlere gidin. Değil mi? Gidin MotoGP için uğraşın ama sokaklar pis değil ya. Bu kadar, bu kadar kolay değil yani, anlatabiliyor muyum? Yani trafiğin akışı olan yerde bu deliliği kimse yapmaz yani. Bu tarz hareketler yapmayın. Hiç normal hareketler değil. Mesela şu anda arkam gayet temiz. Önümde akıcı, bomboş. Yavaş yavaş gidiyorum böyle bu şekilde. Yani bu tarz videolar, geçen gün attığım video izlendi, bayağı güzel izlendi. İzlenmeler yükseldi. Sağ olun, hepinize teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Özellikle yeni motor alacak arkadaşlar, motosiklet kullanacak arkadaşlar. Sormak istedikleri sorular varsa onları da sorabilirler. Yani motosikletler hakkında, farklı şeyler hakkında, sürüş hakkında soru sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bildiğim şeyleri de anlatırım. Bazıları böyle çok böyle gizem yaratıyor, işte bilgi falan vermemeye çalışıyor da yani ne yapacaksın bilgi vermeyip hani. Yani ben her şeyi bildiğim şekilde anlatıyorum. Yanlış bilinen şeyler var, onları doğrulara çevirmeye çalışıyoruz. Özellikle trafikte. Bugün trafik kurallarına, işaretlere, tabelalara uyarsanız güvenli sürüş yaparsınız zaten. Mesela kırmızıda duracağınız zaman arkayı her zaman böyle bir yoklayın. Ben genelde yapıyorum bunu. Unuttuğunuz zaman da olabilir ama yoklamayı unutmayın. Mutlaka yoklayın.
Yavaş da olsa, hızlı da olsa mesela B M W bizi geçti gitti. Öyle durumlarda salın gitsin arabalar. Yani geçenlerde incir altında bir video gördüm. Yanındaki arkadaş gaza gelmiş. Adamı tak diye gitti taksiye çarptı. Çocuk vefat etti. Gaza gelmeyin trafikte. Asla ve asla gaza gelmeyin. Yarışmayın. En büyük net kurallardan biri. Trafikte asla motosikletle kimseyle yarışmayın. Özellikle böyle şehir içi yollarda. Hadi otobanda yapıyorsunuz gene bir şeyler de ama şehir içi yollarda kimseyle asla ve asla yarışmayın, dalaşmayın. Bırakın adam gitsin, geçsin, değil mi? Mesela bak şimdi çıkacak o, onu çıkmaması için uyarıyoruz. Selektör işte bu yüzden önemli. Yani ee, L E D farın önemini görüyorsunuz. Şimdi ben de halojen far olsaydı onu görmezdi yüzde doksan. Ama tık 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 yapınca adam onu görüyor. Sizi bekliyor. Yani sizi zaten göre göre de hani çıkıyorsa öldürmek istiyordur sizi ya. Başka bunun bir açıklaması yok. Şimdi arkamda çok yakın gelen bir araba var. Ona bir yol vereceğim. Geç abi geç. Geç. Usta geçer misin artık? Hayır, o kadar yakın geliyorsun. Niye geçmiyorsun? Heh, yürü bakalım. Geçmek mi istemiyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Yani şurada adam dörtlerini yakmış gene. Malzeme indiriyor ya da bir şey yapıyor. Mesela böyle dörtlü yakan araçlarda sağa duran araçlara da dikkat etmek gerekiyor. Aniden sola kırma ihtimali yüksek. Her zaman beş adım ileriyi düşünün arkadaşlar. Yani zaten tehlikeli bir araç kullanıyorsunuz. Motosiklet tehlikeli. Çok tehlikeli, doğru. Bunu daha da tehlikelileştirmemek için, bu riski minimuma indirmek için elinizden geleni yapmanız lazım. Yani bunu da biniyorsak riski göze alıyorsunuz demektir. Zaten risk sevmeyen, risk almayı sevmeyen bu motosiklete binmez. Adrenalin sevmeniz gerekiyor motor kullanmak için. Risk sevmeniz ama çok zevkli bir şey. Yani böyle kontağa basıyorsunuz, oradasınız. Bir basıyorsunuz, başka bir yerdesiniz. Yani motor başka bir şey ya. Güzel bir alet yani.
Şimdi birazdan otobana çıkacağım. Bugün artık direkt o düz yoldan gitmeyeceğim. Otobana çıktığımda yayını sonlandıracağım. Bugünlük gece sürüşü olarak kısa bir video olacak. Genelde yirmi dakikaları falan buluyor. Bugün biraz daha bir tık daha düşürdüm bu süreyi. Çok sıkmadan, bunaltmadan yavaş yavaş sohbet ede ede sizlerle muhabbet ede ede gideceğim ama otobanın tabii kalabalık durumuna göre bak bakmak lazım. Şu anda bakıyorum. Yani akıcı gibi trafik. Otobana çıksam akar giderim gibi geliyor. O yüzden otobana çıkacağım. Arkam temiz mesela şu anda. Arkamı görüyorum. Yani her dakika değil de şöyle bir dakikada bir, öyle iki dakikada bir, öyle göz ucuyla şöyle hemen saniyelik bir arkanızı da bir kontrol edin derim. Motora biniyorsanız. Arkada ne dönüyor, ne oluyor, ne bitiyor? Bazen ona da bakmak gerekiyor. Yani bazıları var, onu yakalayamıyorsunuz bile işte. Adam diyorum ya, dün adam iki yüze geldi, fişek gibi geçti. Bu arada otobana girmeyebilirim. Otoban kalabalıklaşmaya başladı. Buradan görüyorum. Belki siz de görüyorsunuzdur sol tarafı. Sol taraf otoban. Burası normal istikam yolu. Narlıdere istikam yolundayım şu anda. Şöyle yakalım. Ne olur ne olmaz buradan askeri araç herhangi bir şey çıkabilir. Böyle bazen bunun da şeyi görüyorum mesela, bu yola atlıyorlar, şu yandaki çizgili yola. Basıyorlar gidiyorlar. Yani o da çok riskli bir hareket aslında. Şehir içerisinde bu tarz yollarda arkadaşlar elliyi altmışı geçmeyin. Yani seksen doksan yaparsanız durmaz, motosikleti durduramazsınız. Önünüze ani bir şey çıkarsa hamle şansınız daha da azalır. Yani bu hızlarda kontra vermek daha kolay. Motoru tık oyuncak gibi yatırabilirsiniz ama yani hız yükseldi, ne kadar hızınız yükselirse motor o kadar dikleşir ve daha stabil gitmeye başlar. Hızınız arttıkça motosikletteki stabilize artıyor. O yüzden her zaman dikkatten yanayım yani.
Yolda mesela şu yolda genelde lağımda bir sorun var. Yıllardır onu bir çözemediler. O lağım patlıyor bir şekilde ve her yer su oluyor. Son birkaç turdur bunu görmüyorum ama görme ihtimaliniz yüksek. Burada bir lağım sorunu var tam bu bölgede. Lağım patlıyor. Dışarıya su akımı oluyor. Otobana çıkmayacağım herhalde arkadaşlar. Otoban buradan gördüğüm kadarıyla trafik orada artıyor. Trafik burada bile artıyor şu anda. Herhalde otobanda da iyi bir trafik var. Otobanda trafik olduğu zaman otobanı kullanmamayı tercih ediyorum. Çünkü otobanda trafik olduğu zaman otoban daha riskli. Emniyet şeridinden gittiğiniz zaman emniyet şeridine atlayan insan sayısı çok çok fazla. Mesela burada öyle bir imkan yok bu yolda. Çünkü niye? Yol zaten dar, tek şerit. E bu adam sağa atlasa zaten nereye atlayacak? Bütün olasılıkları hesaplayıp bu şekilde motor kullanıyorsunuz işte. Yani motorun da böyle bir dezavantajı var. Bu yolda mesela adam sağa atlamaz kolay kolay. Çünkü sağda gidecek yeri yok, kaldırıma mı çıkacak? Ama otobanda emniyet şeridine atlama ihtimali trafik sıkışıkken yüzde doksan diyeyim ben size, bir araba önünüze atlar emniyet şeridindeyken. <clears throat> Buradan görüyorum otobanda trafik var. Yani en tehlikeli olaylardan biri trafik olan otoban. Çünkü emniyet şeridinden gitmeye zorluyor sizi. Araçların arasından zaten gidemiyorsunuz. Gayet riskli. Ne yapıyorsun dayı sen ya? O yüzden buradan doğru gitmek daha mantıklı şu an için gözüken o. Çünkü sağ taraf boş. Yavaş yavaş güzel güzel gezerek tın tın vın vın gidiyoruz. <clears throat> Bir ara ben otobanla bir şeye giderken acayip bir şey atlattım. O zaman biraz daha tecrübesizdim. Emniyet şeridine girdim. otuzlarla falan gidiyorum yani hızım düşük. Bir tane Honda beni fark ettiğinde adam kıpkırmızı oldu. Ben de kıpkırmızı oldum onu gördüğümde. Gazı açtım, uzadım oradan. Uzamasaydım çok sıkıntılı şeyler oluyordu.
Maalesef ki her yer çukur, çakır. Bu çukurlardan midem bulandı artık, inanır mısınız ya? Ne yapıyorsun abicim sen? Bu arada vites konusuna değinince zamanla zaten her şeye alışıyorsunuz bu. Vitese bakmıyorsunuz bile. Yani kaçta olduğuna bakmayın. Zamanla siz onu artık kafanızda, beyniniz onu hafızaya yazıyor. Şimdilik burada videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Otobana çıkmayacağım ama çünkü video bayağı uzun olacak. O yüzden atarken sıkıntı yaşıyorum videoyu. Göremiyorum ki otobanı buradan. Özellikle bu tarz şehir içi yollarda elli altmış en uygun hız sınırıdır. Yani elli ile giderseniz daha güvenli gidersiniz. Zaten araçla bile bu yollarda elli ile gidilir. Ben bazen görüyorum doksan yüz yapan var burada, yüz on yapan var. Yani bu ruh hastalığından başka bir şey değil, ben size söyleyeyim yani. Bu normal bir hareket değil yani. O hızlara çıkmayın hiçbir zaman buralarda. Hafif hafif, yavaş yavaş, tın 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 güvenli şekilde yolculuk etmeyi tercih edin. Bu arada kanala abone olup beğenmeyi falanı filanı unutmayın işte. Geri kalan olay sizlerde. Beğeni, beğeniyorsanız bu tarz videoları devamını çekeceğim. Çekebildiğim yere kadar çekeceğim. Çekemediğim yerde bırakırız artık arkadaşlar. Yani ben hobi olarak çekiyorum şu anda. Öyle bir ticari kaygım, öyle bir şeyim yok. Yani illa olacak, edecek falan filan diye. Sizler izlerseniz, beğenirseniz çekeceğiz. Beğenmezseniz de sıkıntı yok. Zaten anı defteri olarak buralar kalacak. Her zaman için dediğim gibi.